Flaman Devleti Araştırma Birimi SVR'nin sunduğu bilgilere göre Belçika'nın Flaman bölgesinde yaşayan yabancı asıllıların sayısının tahmin edilenden fazla olduğu belirtildi. Flaman Devleti Araştırma Birimi SVR'nin sunduğu son sayılara göre bölgedeki yabancı asıllıların sayısı yaklaşık 924 bin. Bu da bölge halkının %15'inin yabancı asıllı olduğu manasına geliyor. Bu verilere göre hem Belçika vatandaşlığına geçmiş veya doğuştan Belçikalı olan ancak anne veya babası yabancı asıllı olan hem de vatandaşlığa sahip olmayan yabancı asıllılar dahil. Zira Belçika vatandaşlığına sahip olmayan yabancı asıllıların oranı bölgede toplumun sadece %7'si. Yani genel olarak bakıldığında yabancı asıllıların yarısından fazlası Belçika vatandaşlığına geçmiş veya vatandaşlığı doğuştan almış durumda. Ancak Türk ve Fas asıllılar grubunda vatandaşlık alan insanların oranı %80'leri aştığını daha önceki bilimsel araştırmalar ortaya koymuştu. Genel olarak oranın daha düşük olarak görülmesi birçok Avrupa Birliği vatandaşı kişinin Belçika'da yaşamlarına karşın vatandaşlığa sahip olmamasıyla açıklanabilir. SVR, federal düzeyden aldığı resmi bilgiler üzerinde hem Belçika vatandaşlarının asıllarının izini sürerek hem de yabancı asıllıların sayılarını toplayarak asıllara göre somut sayılara ulaştı. Rakamlarda bölgedeki Türk asıllı insanların sayısı 111 binden fazla olarak belirtilirken Fas asıllılar 140 binle daha büyük bir toplum grubunu oluşturuyor.